Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanlığı adaylığını açıklayan 3. isim belli oldu. Nevşehir'de yapılacak olan Cumhuriyet Halk Partisi Nevşehir İl Başkanlığı seçimlerinde adaylar belli olmaya devam ediyor. Bu kapsamda adaylıklarını açıklayan Avukat Bülent Yumuş ve Avukat Levent Barış Kızılöz'den sonra mevcut İl Başkanı Tayfun Ceyhan da adaylığını açıkladı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanlığı binasında mevcut İl Başkanı Tayfun Ceyhan yapmış olduğu basın açıklamasında projelerim var, hazırlıklarımız tamamdır diyerek şu açıklamalarda bulundu.
Saygıdeğer Nevşehir kamuoyu ve basın mensupları, yaşadığımız bu hain terörü kınıyor, şehit edilen veteriner hekime Allah'tan rahmet ve yakınlarına, milletimize başsağlığı diliyorum. Böyle terörün insanlığa karşı işlenmiş en büyük suç olduğunu görüyoruz ve bu demokrasinin düşmanıdır. Partimizin 38. Nevşehir İl Kongresi'nde partimin Nevşehir'deki gücünü daha artırmak için bilgi birikimim ve deneyimim ve ekibimle bu kutlu göreve talibim. Aday olan diğer arkadaşlarıma başarılar dilerim. Nevşehir'i bir bütün olarak tanıyorum. Her alanda tanıyorum. Tanıdığım için de Nevşehir için projelerim var. Hazırlıklarımız tamamdır. Sevgili delegeler bizi göreve getirdiği takdirde bütün gücümüzü Nevşehir için harcayacağımızı bilmenizi istiyorum. Partimizin kapısı en zor günlerde kapanmadı, kapatmadık ve açık tutmaya devam edeceğiz. Bundan böyle Nevşehir'in bütün sorunları dosyalarımızda mevcuttur ve bu sorunlarla ilgilendik. Hizmete devam etmek istiyorum. Bugünlerde sevgili öğrencilerimiz ilimize geliyorlar. Yeni gelen öğrencilerimize ilimize hoş geldiniz diyorum ve diğer öğrencilerimize sağlıklı günler diliyorum. Bu toplantıya katıldığınız için basın mensupları başta olmak üzere sizlere teşekkür ediyorum.